Ve şimdi de karşımızda Kadir Altunok var. Kare Portföy Fon, Fon Yöneticisi, kendisiyle piyasalardaki gelişmeleri değerlendiriyor olacağız. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın.
Ne dersiniz şimdi, bugün nasıl bir gün başlıyor sizce? Yine Trump'tan yeni açıklamalar var. Özellikle otomobil ithalatına e, par koyduğu yüzde yirmi beşlik vergiye dair. Şimdi orada bir yumuşama olabileceğine yönelik mesajlar geldi kendisinden. Çünkü diyor ki e, bir çok üretici Kanada'da, Meksika'da, diğer ülkelerde üretim yapıyor. Biz de e, Amerikan otomobillerine buradan e, ürün alıyoruz. Bunların geçişi hemen kolay olmayabilir. Bu konuda da e, düşüncelerimiz var şeklinde bir açıklama geldi. Ki bu da özellikle Japonya ve Güney Kore'de e, olumlu yansıma bulmuş durumda. Dün kapanışta da zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde yine Ford, General Motors, e, Chrysler gibi şirketlerinde hisselerinde yükselişe neden olmuştu. Ne dersiniz? Şimdi biz bugün güne başlarken hangi maddeleri konuşacağız?
Aslında uzun zamandır gündem maddemiz tabii ki de Trump ve Trump'ın açıklamaları oldu. Ee, bir ileri bir geri aslında yapmış olduğu açıklamalar. Biraz aslında ilk iktidara geldiğinde Trump biraz daha hazırlıklı olduğunu düşünüyordum ben kendi adıma. Ee, özellikle yapacağı politikalar ve atacağı adımlar konusunda ama sanki Trump hiçbir şeyi hesaplamamış gibi aslında eli çok yüksekten açıp sonra tekrar orada sıkıntıyı gördükten sonra biraz biraz gevşeten ve geri adım atmaya çalışan bir Trump var. Hani benzer bir şeyi bir gün önce de şeyde yaşamıştık aslında, elektronik ürünleri olan yine özellikle telefon ve benzeri ürünleri olan gümrük tarifesiyle ilgili yine bir olumlu açıklamalar yaptı. Ondan sonra biz Apple ve diğer teknoloji şirketlerinde olumlu bir hava görmüştük. Şimdi de aslında malumun ilanını yaptı. Biz ve diğer piyasa katılımcıları da aslında otomotiv şirketleri Amerika'da üretim yapmak istese bile aslında bunun uzun bir süreç alacağını e, düşünüyorduk ve e, söylüyorduk. Şimdi Trump da bu söyleme tekrar geçmiş durumda. Özellikle e, otomotiv yatırımının uzun süreceği için burada biz yine ithal edilecek parçalara karşı işte bu gümrük muafiyetini tekrardan düşünüyoruz tarzı açıklaması çok fazla satış baskısı altında olan hem Amerika'daki otomotiv şirketlerine alım getirdi hem de e, Uzak Doğu'daki Güney Kore ve e, Japonya otomotiv hisselerine olumlu yansıdı. Şimdilik tabii tamamen haber akışlarının olumlu veya olumsuz etkisiyle birlikte aslında ciddi anlamda dalgalanan bir global piyasalar var. Trump bunun üzerine daha ne açıklayabilir? Hala belirsizlik devam ediyor. Söylem bazında biraz bir olumlu hava olsa bile hala biz aslında bu gümrük tarifeleri ne durumda olacak, muafiyetler nasıl şekillenecek ve aslında en çok korktuğumuz karşılıklı ticaret savaşlarının aslında biz Çin'le ilgili olan tarafında e, ciddi anlamda arttığını gördük. Çin de hiçbir şekilde geri adım atmıyor.
Amerika Birleşik Devletleri de geri adım atmayacak gibi görünüyor. Biz sene başında aslında Trump'ın Çin'e olan tarifeleri ve onun et-, olası etkilerini konuşurken şimdi Trump tabii topyekün bir ticaret savaşı başlattığı için e, diğer ülkelerle olan e, özellikle ticaret savaşı açıklamalarını da takip etmeye başladık. Ama ilk etapta aslında ana risk Çin'di. Şimdi Çin riski hala devam ediyor ve kalıcı olacak. Diğer ülkelerle olan hafif bir gevşeme piyasaların olumlu haber akışı etkisiyle olumlu tarafa geçmesini sağlıyor ama aslında yine ciddi risk ve ciddi belirsizlik aslında piyasalar açısından hala duruyor. Orada yine data e, öncelikli bakacağız olaylara. Özellikle ciddi bir resesyon riski var. C E O'ların ve piyasa katılımcıların resesyon beklentisi ciddi anlamda yükseldi. Bununla birlikte yine hane halkının özellikle enflasyon beklentilerinin yükselmesi, aslında bu iki veri bizim çok da umut var olmamızın önünde ciddi anlamda engel. Beklentiler olumsuz tarafta. Şimdi bir de gelen datalar aslında bu beklentileri nasıl şekillendirecek onları takip edeceğiz. Ama genel olarak baktığımızda aslında son dönemlerde e, tamamen Trump'ın yapmış olduğu açıklamalarla birlikte belirsizliğin sürdüğü ve bununla beraber de bir olumlu bir olumsuz tarafta seyreden bir piyasa görüyoruz.
Evet, şimdi e, Asya'yı değerlendirelim biraz. E, orada e, haber akışında yeni öne çıkan e, gündem maddeleri de var. Şimdi e, örneğin e, Güney Kore'den bir paket geliyor. Güney Kore e, yarı iletken endüstrisine yönelik destek paketini e, geçen yıl açıklanan e, yirmi altı trilyon wonluk e, paketin yaklaşık dörtte biri oranında arttırarak otuz üç trilyon won'a, yani yirmi üç milyar dolara çıkardığını duyurmuş. Diğer taraftan e, Japonya Merkez Bankası'ndan üst düzey bir yetkili küresel piyasaların Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük tarifeleri politikasına ilişkin belirsizlik nedeniyle dalgalanma yaşadığını ancak kısa vadeli likiditede büyük bir düşüş görülmediğini ifade etmiş. U B S diyor ki Çin'le Amerika arasında gümrük vergisi artışları devam edecek ve Pekin'in ek teşvikler uygulayacağı varsayımıyla Çin için iki bin yirmi beş büyüme tahminini yüzde dörtten yüzde üç nokta dörde düşürmüş ve de Amerikan Hazine Bakanı Bessent artan gerilime ve derinleşen tarife anlaşmazlığına rağmen Çin'le büyük bir ticaret anlaşması için hala imkan olduğunu da söylemiş. Şimdi oradaki, e, ha bu arada e, ziyaretleri var e, Xi Jinping'in e, bir tura çıktı Asya'da ve de Vietnam'daydı. Orada da işbirliği anlaşmalarına imza attılar e, Vietnam'la birlikte. Ne dersiniz, biz Asya tarafında e, neler e, görürüz önümüzdeki dönemde? Tabii yeni e, yakınlaşmalar ve yeni bloklarda oluşuyor gibi görünüyor.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, Zaten e, Çin'in burada Vietnam'ı e, ziyaret etmesi gerçekten önemli e, bir adım. Ve orada biz biraz daha Çin ve e, çevre ülkeler olarak hani düşündüğümüzde özellikle Japonya ve Güney Kore'yi bir tık daha ayırıyorum. Onlar biraz daha Batı blokuna daha yakın e, hareket etmeye çalışıyorlar ama onlar bile aslında Çin'le bir araya gelerek A B D tarifelerine karşılık vermeye çalışıyorlardı. Geçen haftalardaki edindiğimiz hani izlenim o yöndeydi. Hani burada bir bloklaşma var. Çin olabildiğince bu ticaret savaşına karşı geri adım atmıyor. Aslında akılcı da davranıyorlar. Biraz daha sağduyu Amerika ve Çin'i karşılaştırdığımda Çin tarafında e, görüyorum. Hani onlar daha sağduyulu davranıyorlar ama e, yine de aslında çok da geri, mat, geri adım atmıyorlar. Çünkü e, Çin'in de uygulamış olduğu tarifelerin özellikle nihai tüketici olan Amerika'daki tüketicileri olumsuz etkileyeceğini ve enflasyona bir baskı yaratacağını onlar da görüyor. Muhtemelen bu baskıyı gördükten sonra Trump'ın biraz daha geri, geri adım atacağını e, düşünüyorlar gibi e, geliyor bana e, o tarafta. Ama tabii genel olarak baktığımızda özellikle bu gümrük tarifeleri sizin de değindiğiniz gibi hem Çin'e yönelik büyüme beklentilerini aslında aşağı çekmemize sebep oluyor ki Çin büyümesi demek aslında global büyüme beklentilerinin de aşağı çekilmesi anlamına geliyor. Her ne kadar biz zaten geçtiğimiz yıllarda Çin'in o hedeflediği büyümeye yaklaşamayacağını düşünüyorduk ki Çin'in malum büyüme hedefi yüzde beşler civarında. Bu sene de onun altında kalacağını öngörüyorduk. Şimdi tabii bu ticaret savaşıyla birlikte daha da aşağıda kalabilir Çin büyümesi. Hani burada iç talebi desteklemek amacıyla ciddi bir teşvik paketi zaten yine geçen yılın son çeyreğinde açıklamıştı. O biraz daha Çin borsalarına ve Çin piyasasına hareket getirdi ama bu sene muhtemelen zaten zorlu olan bir Çin piyasası ve ekonomisini düşündüğümüzde işte kredi balonlarının yükseldiği, konut fiyatlarına yönelik endişelerin ve zombi şirketlerin çok olduğunu düşündüğümüz, her ne kadar çok şeffaflık yok Çin tarafında, düşündüğümüz bir ortamda bu gümrük tarifeleri Çin ekonomisiyle ilgili beklentileri zora soktu. Orada önemli olan ve takip edeceğimiz gelişme aslında diğer ülkelerle olan işbirliği nasıl gelişecek? Çin acaba Batı ve Amerika'ya gönderemediği ürünleri diğer Asya ve Türkiye gibi ülkelere gönderip göndermeyeceği, onlarla ilgili yapacağı ticaret anlaşmaları aslında yine Çin'in büyümesi açısından önem taşıyacak. Güney Kore ve Japonya'nın tabii özellikle kendi çip endüstrilerini desteklemesine yönelik attığı adımlar gerekliydi. Çünkü ister istemez bu tarifeler onların ekonomilerini de ciddi anlamda etkiliyor. Aslında biraz daha hani o bu küreselleşmeden biraz daha korumacı politikalara, ülkelerin kendi endüstrilerini korumaya yöneldiği bir dönemde yaşıyoruz. Burada muhtemelen harcamalarda ciddi anlamda bu kendi ekonomilerini, endüstrilerini koruma açısından e, hükümetleri harcamalar yapmaya, teşviklerini özellikle arttırmaya e, sağlayacaktır diye e, düşünüyorum. Bu da tabii ileride aslında yine hükümet borçluluklarını, borçlanmaları ve yüksek fiyat, özellikle tedarik zincirinin kırılmasıyla birlikte aslında son tüketici olarak bizlerin e, daha çok ürünleri pahalıya aldığı ve muhtemelen de enflasyonun uzun süre kalıcı olacağı bir döneme doğru geçiyoruz gibi geliyor bana şimdilik.
Evet. Peki şimdi e, tabii burada Fed'in ne yapacağı da önemli e, ve bundan sonra e, neler yapabileceği daha doğrusu. E, Atlanta Fed Başkanı Rafael Bostic demiş ki Trump yönetiminin Trump vergisi, pardon gümrük vergisi ve diğer politikaları çevreleyen belirsizliğin ekonomiyi büyük bir duraklamaya soktuğunu e, söylüyor ve diyor ki Fed'in daha fazla netlik olana kadar beklemede kalması gerektiğini savunmuş. Şimdi benzer açıklamalar dün yine yansımıştı Minneapolis Fed Başkanı'ndan, e, e, aynı zamanda da New York Fed Başkanı'ndan e, bekleme noktasında netlik olana kadar. E, ne dersiniz? E, acaba bu sene e, bir faiz indirimi görmeme ihtimalimiz yükseliyor mu?
Aslında çok karışık. Yine aslında biz de bekle gör tarafındayız. Sizinle yaptığımız aslında yayınlarda bu belirsizliğin ben muhtemelen bu aylarda çözülebileceğini öngörüyordum açıkçası. Hani tarifelerin adı konur ve bunun ekonomiye olan yansımalarıyla ilgili önümüzde bir projeksiyon çıkar ve Fed de ona göre adım atar diye düşünüyordum ama hala e, belirsizlik yüksek seviyede. Hani gümrük tarifeler geldi, en yüksek taraftan geldi ve bunlar doksan gün ertelendi. Şimdi ne kadarı geri alınacak, ne kadarı aynen devam edecek ve bunun ekonomiye olan olası yansımaları muhtemelen yılın e, ikinci yarısı, hatta böyle üçüncü çeyreğine doğru gidecek gibi e, görünüyor. Bu Trump'ın e, gümrük vergisi politikalarının e, etkisi. Fed'i anlıyorum ve haklı da, bekle gör ve o belirsizliğin bir şekilde ortadan kalkmasını e, isteyeceklerdir. Çünkü orada aslında iki tane ana gündem var. Bir, gümrük tarifeleri neticesinde A B D'de büyümenin e, yavaşlaması ve resesyon ihtimali. Resesyon ihtimali her geçen gün artıyor. Hem C E O'ların yapmış olduğu beklentilerde hem de analistlerin açık, açıkçası resesyon beklentilerini yukarılara, yukarıya çekmeleriyle birlikte. Şimdi bu Fed'in aslında faiz indirimlerini gerektiren bir e, duruma e, sokacaktır ama öteki taraftan bir diğer risk de yine bu gümrük tarifeleri ve tedarik zincirinin bozulmasıyla birlikte beklenen enflasyonun yüksek olması. Şimdi yüksek enflasyon ortamında da faizleri yüksek tutması gerekiyor. Yani bu aslında Fed'in birazcık daha çıkmazı. Şimdilik resesyon fiyatlaması bir tık daha önde. E, malum e, piyasalarda bir dört faiz indirimini bekliyor. Yaklaşık yüzde bir puana yakın yıl sonuna kadar faiz indirimini bekliyor. Özellikle şu an için resesyon endişeleri ciddi anlamda ön plana çıktı. Bir bakacağız, bir ay sonra enflasyon verileri gelecek. Orada ciddi bir sıçrama gördüğümüzde bu sefer muhtemelen piyasanın beklentisi ve fiyatlamaları tam tersine dönecek. Hani sonuç olarak bu belirsizlik piyasaları da ciddi anlamda fiyatlamalar açısından olumsuz etkiliyor. Biraz daha netleşmesini ve her gün gelecek olan dataları aslında takip edeceğimiz bir dönem devam ediyor. Hani açıkçası ben de resesyon olur, faiz indire diyemiyorum. Enflasyon artar, faiz yüksek kalır da diyemiyorum. Çünkü çok büyük e, belirsizlik var. Aslında hangisini desek e, yanlış bir e, yorum yapmış oluruz. Zaten aslında bu hem e, volatilite endekslerinin yükselmesi hem de piyasanın günlük e, sert hareket vermesinin ana nedeni de bu. Ciddi bir belirsizlik var ve hiçbirimiz hiçbir şeyi net bir şekilde fiyatlayamıyoruz piyasa katılımcıları olarak.
Evet. Peki, buyurun.
Ama Fed'in bekle gör plakası, bekle gör politikası şu an için en sağlıklı ve sağduyulu olan taraf.
Peki, şimdi son dönemin malum gündem maddesi, özellikle son bir iki haftadır öne çıkan bir madde. on yıllık tahvillerde ve yani daha doğrusu Amerika'nın uzun vadeli tahvillerinde on yıllık otuz yıllık satıcılı seyir ve Amerikan varlıklarına e, duyulan güvenin e, azaldığına yönelik endişeler. Şimdi çünkü Trump yönetimi malum geldiğinde Bessent'ın da açıklamaları vardı. Trump'ın asıl istediği tahvilleri düşürmek diye, ama bu tarifelerle birlikte tam tersi bir etki oldu. Ne dersiniz? Siz neye bağlıyorsunuz e, tahvillerdeki bu denli yükselişi? Şimdi Bessent konuşmuş bugün, e, dün akşam. E, o da diyor ki e, tamamen spekülasyon diyor diğer ülkelerin tahvil sattığı yönündeki haberler. Bizim diyor hala e, çok güçlü bir e, para birimimiz var. E, gerektiğinde de e, hazinenin elinde tüm imkanlar var. Gerekeni yapacaktır tarzında bir açıklaması da olmuş. Tabii yine burada e, hazinenin ve Fed'in de neler yapabileceği de bir gündem maddesi böyle bir ortamda, ama şimdi e, o yabancıların e, satış yaptığını düşünmüyor. Bessent en azından öyle anlatmış on yıllıklardaki yükselişe ilişkin.
E, Çin'le çünkü konuşulmuştu bu. Çin elindekileri satıyor diye tahvilleri, yüklü miktarda tahvil olduğunu biliyoruz Çin'in elinde. Ne dersiniz? E, siz neye bağladınız bu yükselişi ve neye işaret ediyor on yıllıklardaki bu artış?
Ee, aslında öncelikle şöyle söyleyeyim. Çin'in biz uzun süredir A B D tahvil stoğunu bir şekilde azalttığını zaten öngörüyorduk. Orada altın alımlarıyla dengeliyor. Hani genel olarak Trump yönetiminin bu belirsizliği arttırması aslında A B D varlıklarına olan güveni sarsıyor. Hani bir bu boyutu var. on yıllık tahvil faizlerindeki yüksel, yükselmenin sebebi. İkinci tabii enflasyon beklentileri de ciddi anlamda orada tekrar yükselmeye başladı ve aslında bir diğer önemli olan tarafta tabii bu belirsizlik ortamında A B D'nin de C D S'leri yükseliyor. Yani orada da yatırımcılar A B D'den daha fazla risk primi bekliyor. Ve hala bizim aslında yıl başında Trump'la ilgili konuştuğumuz birkaç tane bacak vardı aslında Trump politikaları ile ilgili. Birisi özellikle gümrük tarifeleri ve bunun global tarafta piyasalara yaratacağı hem büyüme hem enflasyon açısından risklerdi. Bir diğer tarafta da özellikle biz A B D hazinesinin borçluluğu zaten endişe vericiydi piyasalar açısından. Hani ilk geldiğinde zaten Trump biz dört seksenlere doğru yükselen bir on yıllık görmüştük. Burada da ana etmen özellikle A B D hazinesinin ciddi anlamda borçlu olması ve bu borçluluk ve hem büyümeye hem de global ekonomiye yönelik artan risklerle birlikte aslında yatırımcıların yine A B D'den yüksek risk primi talep etmesinin etkisiydi. Ee, hani bu nedenle ciddi anlamda yükseliş görmüştük ve biz hatta A B D piyasaları açısından en büyük riskin de on yıllık tahvil faizlerin kalıcı bir şekilde yüzde beş ve üzerinde seyretmesi olarak görüyorduk. Tabii bu gümrük tarifeleriyle ilgili yaşanan bu çalkantılı dönem biraz daha diğer maddeleri birazcık daha ötelememize sebep olmuştu ama tekrardan onlar da e, gündeme gelmiş oldu. Aslında hani A B D on yıllık tahvil faizlerinin o anlamda yükselmesi çok sürpriz e, olmasa e, gerek diye düşünüyorum. Bunun da birkaç tane e, nedeni var. Orada yine bence beşli seviyeler çok kritik olacak. Eğer beşin üzerine atarsa biz özellikle S and P Nasdaq için e, yine ciddi anlamda bir e, geri çekilme e, konuşabiliriz diye düşünüyorum ben.
Evet. Ee, peki dolar endeksindeki gerileme de var tabii. Şimdi hem dolar endeksi gerileyince hem e, tabii tahviller yükselince bu da e, soru işaretlerini arttırdı. Dolar endeksindeki yani ta, yine Amerikan varlıklarına olan güvene yönelik tabii bu soru işaretleri dediğimiz konu. Oradaki performansı nasıl değerlendiriyorsunuz? doksan dokuz kırk ikideyiz şu anda.
Evet, tabii Trump'ın yönetime geldiği ilk dönemde
Son iki yılın en düşük seviyelerini test etmiş durumda şu anda dolar endeksi.
Kesinlikle. Hani orada Trump'ın ilk geldiği dönem aslında ciddi bir dolar performansı görmüştük. Yılın ilk çeyreğinde de bu e, devam etti. yüz onları gördük. Hatta ben yüz on dörtlerden muhtemelen geri çekileceğini düşünüyordum. Orayı görmeden yavaş yavaş bu özellikle A B D dolarına güvenin e, sarsılmasıyla birlikte ciddi bir geri çekilme gördük ama e, genelde zaten Trump ve Trump'ın aynı benzer düşüncede olan ekonomi yönetimi güçlü dolar çok istemiyorlardı. Hani Trump'ın ilk döneminde de aslında e, dolar benzer bir şekilde önce ciddi bir D X Y'da bir yukarı yönlü hareket gördük. Sonra Trump dönemi de aslında tarihin düşük seviyelerindeydi dolar endeksi e, açısından. Bu durum bence onları memnun ediyordur. Aslında istedikleri şey de doların çok güçlü olmaması. Tabii bu doların güçsüzlüğü e, bizim açımızdan baktığımızda dolara güvensizlik anlamına geliyor. Onlar çok öyle düşünmüyorlar. Hala doların güçlü bir e, rezerv para birimi olduğunu düşünüyor A B D yönetimi ama hani sonuçtan memnunlar. E, D X Y'ın e, yüzün altında olması ama bence sebepler konusunda A B D'liler ve diğer dünyadaki katılımcılar ayrışıyor diyebilirim. Hani daha aşağıda kalmasını isteyecektir. Faiz indirimi konusunda hala Powell'la e, ciddi anlamda biz gümrük tarifeleriyle ilgili gündem kalktıktan sonra özellikle tar- faiz indirimi baskısını göreceğimizi e, düşünüyorum Trump tarafından gelecek e, Fed yöneticilerine. Onlar olabildiğince güçsüz dolar ve bu ticaret açığını kapatmaya yönelik e, politikalar tarafında hani daha yüksek adım atacaktır. Bence bu belirsizlik ortamının biraz ortadan kalkmasıyla tekrar bir yukarı hafif hareket görsek de aslında istenilen seviyelerin ben buralar olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi e, bir konu daha var. Türkiye'ye geçmeden onu da size sorayım. Çünkü bu tahvil konusunda e, on yıllıklarda bir hafta içinde elli yedi baz puanlık bir yaklaşık bir artış görmüştük geçtiğimiz hafta. Ve de bu tabii tarihi kriz dönemlerini aratmayacak bir seviye. Diğer taraftan uzun vadeli dedik e, tahvillerde yükseliş var ve iki yılla otuz e, yıllık e, tahviller arasındaki fark yüz puana kadar e, açılmıştı ve getiri eğrisinin de keskin şekilde e, dikleştiğini e, gördük. Şimdi bu ne anlama geliyor sizce?
Ya orada açıkçası e, hani fiyatlanan yine A B D'ye yönelik risklerin ve belirsizliklerin aslında yatırımcının istemiş olduğu risk primi anlamına geliyor açıkçası. Hani orada A B D'ye güven birazcık daha azaldı. Ee, Ve bu belirsizlik ortamında daha çok getiri beklentisiyle aslında biz e, ciddi anlamda uzun vadeli tahvillerde de e, yükseliş gördük. Bu özellikle A B D ekonomisine yönelik yapısal risklerin arttığını ve zaten ciddi anlamda riskler var. Bunun biraz daha fiyatlanmaya başladığı bir senaryoyu yaşıyoruz şu anda biz. İlk tepki malum on yıllık tahvil faizlerinin ciddi bir geri çekilmesiydi. Bu resesyon beklentisi ve Fed'in faiz indirme beklentisiydi. Ama şimdi hala belirsizlik var ve A B D ekonomisine yönelik yapısal riskler artık daha da çok incelenir oldu ve göz önüne gelmiş oldu özellikle Trump politikalarıyla birlikte. Bu tekrar aslında hem belirsizliğin yaratmış olduğu risk iştahının azalması hem de ileri yönük beklentilerde özellikle A B D'nin de riskli konuma gelmesiyle birlikte daha çok risk primi ve getiri talebi var yatırımcılara. Biraz o yükseliş onun sebebi.
Evet. Ee, peki o zaman e, biz e, ben bir de size Euro, Euro'yu sorayım. Çünkü Euro'yu da biz senenin başında Trump gelince e, birin altına acaba parite iner mi diye düşünürken e, tam tersi bir e, durumla karşılaştık. Euro'nun güçlendiği bir e, dönemdeyiz şu anda ve de e, son üç yılın en yüksek seviyesi olan bir on dörtlerin üzerine kadar geldi e, Euro dolar endeksi. Peki tabii güven kaybından bahsediyoruz Amerika Birleşik Devletleri e, para birimi üzerindeki. Şimdi burada da euro öne çıkıyor. Yine sterlin de e, öne çıkan para birimlerinden biri ve malum yen. Bu tabii bizim için e, özellikle euro tarafı e, artı ihracat açısından. Orada ne dersiniz, seviyeler neler olabilir yakın vadede?
Evet, siz bir değindiniz, birin altını konuşuyorduk çünkü gerçekten o dönemlerde A B D ekonomisi açısından pozitiftik. Avrupa tarafında ise tamamen e, negatif taraftaydık. Hem Rusya-Ukrayna savaşı hem Çin büyümesi derken A B D, Avrupa'da özellikle büyümenin motoru olan e, Almanya ekonomisi zaten teknik resesyona girmişti. Bu da Euro beklentilerimizi e, ciddi anlamda birin altına sarkabilir yönünde şekillendirmişti ama gerçekten dinamikler tamamen değişmiş oldu Trump tarifeleriyle birlikte. Özellikle ciddi anlamda dolara ve Trump yönetimine olan bir güvensizliğin etkisiyle biz ciddi anlamda Euro'da performans görmüş olduk. Bu da yine sizin değindiğiniz gibi özellikle Türkiye açısından ciddi anlamda önem taşıyor. Özellikle ihracatımızın büyük bir kısmını Avrupa ülkelerine e, yapıyoruz. E, kendi ithalat tarafında da dolarla ithal edip euro ile sattığımız için orada da bir marjlarda e, toparlanma e, olacak gibi görünüyor. Hani e, Avrupa'ya ihracat yapan şirketler açısından. Hani bizim için Aslında en olumlu senaryo, yani bu çalkantılı ve kriz döneminde hem petrol fiyatlarının belki de değiniriz ilerleyen süreçte düşmesi hem de Avrupa'nın ve Euro'nun değerlenmesi aslında biraz Türkiye açısından bu kaosta avantajlı çıkacak ülkelerden biri konumuna getirmiş oldu bizi. Hani burada Euro'nun değer kazancını tamamen aslında A B D'deki dolara güven kaybıyla birazcık daha açıklıyorum ben. Çünkü hala Avrupa Birliği'ndeki büyüme endişelerimiz devam ediyor. Almanya bir büyümeyi destekleyecek paket ortaya çıkardı. Onayladı. beş yüz milyar euro artı üç yüz milyar daha var savunma harcamalarıyla birlikte altyapı ve savunma. Hani bunların da ekonomi etkisini henüz görmedik. Hani orada Avrupa'ya yönelik büyüme endişeleri hala devam ediyor. Bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Enflasyon beklentileri biraz daha aşağıya şekillenmiş durumda. Biz faiz indirimi de bekliyoruz. Bu süreçte aslında çok da Euro'nun değerlenmesini beklemiyorduk açıkçası temellere baktığımızda Avrupa ekonomisinde, ama dediğim gibi özellikle A B D'ye olan o güvensizlik ortamı biraz daha Euro'nun da güvenli liman olarak talep görmesine sebep oldu. Sterlin ve yen de hakeza öyle. Biraz daha burada dolara güven ve güvenmeme konusundaki o belirsizliğin ortaya kalk, ortadan kalkması biraz daha Euro'nun performansını etkileyecek gibi geliyor bana. Hani biraz daha ekonomik temellerden şu an Euro'nun değerlenmesi bağımsız bir şekilde ilerliyor diye düşünüyorum.
Peki o zaman gidelim içeriye. Orada da e, biz e, dışarıdaki büyük çalkantıdan daha e, limitli, sınırlı etkilenmiş gibi görünüyoruz. Özellikle geçen haftaki türbülanstan diyelim. Ne dersiniz Borsa İstanbul'daki e, şimdi önümüzdeki dönemde seviyeler, beklentiler ne yönde sizin açınızdan?
Evet, biz özellikle bu çalkantılı global taraftaki türbülanstan önce hani politik gelişmelerle bir gereken düzeltmeyi yapmıştık. Ondan sonra da hani bir tık daha az etkilendik. Hem gümrük tarifeleri tarafından biz biraz daha avantajlı e, ülke durumundayız. Hem de Euro'nun, Avrupa'nın, Avrupa ekonomisinin biraz daha hafif canlanma emareleri ihtimaliyle birlikte de hani bizim piyasamız biraz daha e, dirençli ve e, güçlü kaldı gibi görünüyor. Ama hala orada dokuz bin altı yüzlü seviyeler aslında bizim için kritikti, hatırlarsınız. Orayı aşıp on bin küsürlere geldik. Oradan on bir binlere gelir miyiz derken tekrar aslında o iki yüz günlük ortalamanın altına e, düşmüştük. Burada dokuz bin altı yüzlerin, yani teknik anlamda dokuz bin altı yüzlerin üzerinde biraz daha kalıcılığı e, takip edeceğiz gibi e, geliyor. Özellikle global taraftaki risklerin biraz daha öngörülebilir hale gelmesiyle birlikte ben bizim tarafta da bir daha da fazla toparlanma olacağını düşünüyorum. Hani düşüşte bir şekilde kendimizi koruduk ama yükseliş trendine girmemiz açısından da özellikle global taraftaki çalkantıların biraz daha ortadan kalkması lazım. Hem de iç tarafta bizim daha sakinleşmemiz hem siyasi e, hem de ekonomi tarafında, özellikle de kur tarafında hani sakin bir görünümü e, görmemiz gerekiyor. Bizim için hatırlarsınız yine sene başında en büyük e, bakacağımız gösterge biz e, enflasyon, aylık enflasyon datası ve enflasyon momentumu, faiz indirim döngüsü e, ve kuru takip edecektik. Şimdi kurda bir hareket oldu geçen ay. Hani yüzde üçlük bir hareket var. Nisan ayı boyunca şimdilik otuz sekizli seviyelerde korunan e, bir kur görüyoruz. Orada kurda ciddi bir yükseliş ihtimali bence hem enflasyona hem de ekonomiye yönelik beklentileri e, bozabilir. Hem de özellikle T L varlıklardan dövize geçişi hızlandırabilir. O bir risk unsuru olarak özellikle bir ay önce daha da çok yüksek bir risk unsuru olarak görüyordum. Şimdi sakinleşmiş durumda. Hani birazcık e, kurun seyri şu an için yine takip ettiğimiz ana e, verilerden birisi olacak. Bir diğeri de tabii ki de enflasyon. E, hani enflasyonun e, Nisan ve e, e, Haziran aylarındaki gelecek enflasyon bizim için önemli. Bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Ben e, faizi sabit tutması ve gecelik faiz koridorunu kırk altı seviyesinde tutmasını hala bekliyorum. Özellikle bu kuru otuz sekizli seviyelerde tutmak açısından biraz daha faiz yüksek seviyelerde tutmamız hala görünüyor e, gibi geliyor. Özellikle Mayıs ayında zaten Merkez Bankası'nın toplantısı yok. E, Haziran'da biz hem Nisan hem Mayıs enflasyonunu da e, görmüş olacağız. E, burada da beklentilerin altında gelecek, Mart ayı beklentilerin hafif altında gelmişti Mart enflasyonu. E, Nisan ve Mayıs'ta beklenti altında gelecek enflasyon tekrar Merkez Bankası'nın faiz indirimi.
Hı hı. Evet, süremiz dolmuş bu arada. Ben sizin son cümlelerinizi alayım, süre doldu.
Öyle mi? Tamam. E, son cümle olarak şunu söyleyeyim. Yine biz e, faiz indirimlerini ve enflasyon momentumunu kurla beraber takip edeceğiz. Bu da beklentilerimizi ve diğer varlık fiyatlamalarını etkileyecek diyebilirim sonuç olarak.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili Kadir Altunok, Kare Portföy Yöneticisi.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyelim. Size de kolaylıklar diliyoruz.